Yatırım Finansman Menkul Değerler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Strateji ve Yatırım Danışmanlığı bölümünden Vahap Taştan. Bugünkü konuğumuz yine Strateji ve Yatırım Danışmanlığı Bölüm Müdürümüz Serhan Yenigün ve onunla 2021'i kapatırken 2022'de neler bekliyoruz? Biraz onu konuşacağız. Evet Serhan Bey, yani 2022 için beklentilerimiz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Merhaba. Evet, şimdi 2021 yılını önce çok kısaca bir hatırlarsak çok hareketli bir yıl geçirdik. Biz yurt içinde pandemiye rağmen yıla güçlü bir başlangıç yapmıştık. Ardından Mart ayında Merkez Bankası Başkan değişimi sonrası hem döviz piyasalarımızda hem Borsa İstanbul'da ciddi bir hareketlilik ve borsada bir satış dönemi yaşadık. Ardından bir taban arayışı, bir denge arayışı söz konusu oldu. Daha sonra işte en son Ekim ayına geldiğimizde 7 Ekim'den itibaren kurdaki hareketin de aslında biraz desteklediği, enflasyon beklentilerinin de desteklediği çok güçlü bir rally burada yaşandı. 17 Aralık'tan sonra da yani yakın zamanda son 1-2 haftalık periyotta da bir satış baskısı gördük. Borsa İstanbul açısından önemli ana başlıklar ve kırılma noktaları bunlar oldu ama bunlar dışında tabii içeride enflasyondaki artış, bununla birlikte Merkez Bankası'nın işte bir dönem çekirdek enflasyonu daha öne çıkartarak politikalarını yürüteceğini söylediği bir dönem, ardından işte TL'yi destekleme amaçlı atılan bazı adımlar, bütün bunların yarattığı çok ciddi bir hareketlilik izledik. Yurt dışında da Fed aksiyonlarının, daha doğrusu Fed'in ileride izleyeceği aksiyonlara dair beklentilerin sürekli olarak dile getirildiği, varlık alım programının nasıl ilerleyeceği, faiz artırımlarının ne zaman başlayıp hangi tempoda ilerleyeceği, bunlarla ilgili bir hareketli gündem takip edildi ama genel olarak yurt dışının daha stabil, daha sakin ve istikrarlı bir seyirle yakın zamana kadar hareket ettiğini ve yurt içi borsalarımıza göre yurt dışı borsaların biraz daha güçlü kaldığı bir dönem yaşandığını gördük. İşte bir de Asya'da, Çin'de emlak sektörü, Evergrande kaynaklı bir batık borç endişesi dönem dönem yaşandı. Şu ana kadar bunun piyasa etkisi zaman zaman yarattığı hareketlilik dışında çok kalıcı ya da çok büyük bir etki yaratmadı. Fakat 2022 yılında muhtemelen bunları da takip edeceğiz. Şimdi gelecek yıla dair beklentilerle ilgili şöyle bir konu dikkatimizi çekiyor. Bizim her yıl Kasım ayından başlayarak Aralık ayı boyunca da yoğunluğu artan bir şekilde çok sayıda küresel yatırım bankalarının işte strateji ya da analist raporlarının geldiğini gördük. 2022 Outlook görünüm raporu şeklinde ya da en azından birinci çeyrek beklentilerinin yer aldığı bu tür görünüm raporları gelirdi. Fakat bu yıl Henüz elle tutulur diyeceğim. Yani büyük içeriği yüksek derecede yoğun olacak şekilde böyle bir raporun yazılmadığını görüyoruz. Ya da en azından çok az sayıda rapor görüyoruz. Geçtiğimiz yıllarda her yıl Aralık ayında 15-20 farklı kurumdan detaylı kapsamlı raporlar görürken bu yıl çok az sayıda bu tür raporlar geldi. Onlar da daha sınırlı içeriklere sahipti. Dolayısıyla aslında bu şunu da gösteriyor. Sadece yurt içinde değil, yurt dışında da gelecek yıla dair beklenti oluşturmanın çok zorlaştığı bir dönemdeyiz. Çünkü geçtiğimiz yıllarda da birkaç kere yaşadık. Yani 15 Aralık'ta çıkan bir raporun gelecek yıla, bir sonraki yıla dair beklentiler içermesine rağmen bir hafta sonra 20-25 Aralık tarihlerinde ciddi anlamda gündemin değişmesi, konuların farklı şekilde ilerlemesiyle içeriğinin çok zayıfladığı, geçersiz kaldığı dönemler yaşandı. Sanırım bu korkuyla, bu endişeyle de şu anda küresel yatırım bankaları 2022 Outlook raporunu çıkarma konusunda biraz daha çekimser davranıyorlar. Şimdi bugün Bloomberg'te bir analiz yayınlandı. Bu gelecek yıla dair takip edilmesi gereken 5 önemli konu başlığı şeklinde şekilleniyordu. Bu da bir detaylı rapor değil, sadece bir haber analiz. Burada dikkat çekilen konulara baktığımızda yine pandemi, pandeminin seyri, varyantların seyri, bunların ekonomik görünüm üzerine yaratabileceği etkiler, bunların gelecek yıl takip edilecek önemli konulardan biri olduğu burada bahsedilmiş. Enflasyonda take off ifadesini kullanmışlar. Yani çok ciddi bir artış var çünkü. Amerika'da 1980'lerden beri görülen en yüksek enflasyon oranlarını görüyoruz. Avrupa ülkelerinde de yine böyle yüksek enflasyonlar var. Asya'da ve Türkiye'de de tabii biz bunu takip ediyoruz. Gelecek hafta Aralık ayı enflasyon rakamı açıklanacak ve aylık rakam %8 civarında bekleniyor. Bu da yıllık enflasyonu %26-27 civarına taşıyacak. Belki %30'ları göreceğiz. Bu da Türkiye'de de son 19 yılın en yüksek yıllık enflasyon rakamına işaret edecek. Çin yine önümüzdeki yıl takip edeceğimiz önemli konulardan biri. Örneğin Evergrande'nin dün ödemesini tamamlaması gereken 255 milyon dolarlık bir tahvil itfası vardı. Fakat bunu yapamadılar. Teknik açıdan temerrüde düşmesi için bu tahvillerin sözleşmesi gereği 30 günlük bir ek süreleri var. Bu da artık Ocak ayına sarkacak. 27-28 Ocak'ta bu ödemeyi yapıp yapmadığını belli ki takip ediyor olacağız ve bununla da bitmeyecek çünkü gelecek yıl sadece Evergrande'nin 7.4 milyar dolarlık bir tahvil itfası var. Bunun çok büyük bölümü dolar cinsi, bir kısmı yuan cinsi fakat yaklaşık bir 6-6,5 milyar dolarlık kısmı dolar cinsi ve bu ödemeyi yapıp yapamayacağı yine piyasaların takibinde olacak ki Çin'de emlak sektöründeki ikinci, üçüncü, dördüncü sıradaki diğer büyük şirketlerin de yine benzer borçluluk sorunları takip ediliyor.
Dördüncü bir konu olarak bugünkü Bloomberg'deki bu haber analizde gelişen ülkelerdeki bir olası ekonomik krize vurgu yapmışlar ki burada biraz bize yüklenmişler açıkçası. Türkiye özelinde bazı yorumları var. Bahsettikleri şey daha çok enflasyonun %30'lara doğru tırmanmış olması. Bunun gelecek yıl diğer gelişen ülkelerde de benzer şekilde yaşanabileceğinden ve gelişen ülkelerin genelinde gelişmiş ülkelere göre bir negatif ayrışma olabileceğinden bahsediyorlar. Dördüncüsü de bir finansal crash dedikleri bir piyasaları etkileyebilecek olan bir durum. Çünkü hemen hemen tüm dünya borsalarında 2021 yılında bir rally yaşandı. ABD borsaları tarihi zirvelerde, Avrupa'da yine yüksek seviyeler var, Asya'da da bazı ülkelerde tarihi zirveler olmasa da son yılların yüksek seviyeleri görülebiliyor. Bunların ardından bir sert satış dalgası, kar satışları gelir mi gelmez mi? Bu konuda da yine bir başlık ayırmışlar. Yani böylece işte pandemi, enflasyon riskleri, Çin'le ilgili hikaye, gelişen ülkeleri etkileyebilecek bir enflasyona dayalı kriz durumu ya da bir zorluk durumu ve de bir finansal çalkantı şeklinde 5 maddede önemli riskleri sıralamışlar. Şimdi biz buna Türkiye ile ilgili birkaç bir şey eklersek, işte bizde enflasyon ve dolayısıyla da aslında son dönemde çok gündemde olan bu liranın değerine ilişkin yapılan çalışmalar, çıkartılan yeni enstrümanlar, bunların ne kadar etkili olup olmayacağı, Merkez Bankası politikalarının önümüzdeki dönemde nasıl şekilleneceği, bunları takip ediyor olacağız. İşte bugün de Merkez Bankası 2022 para ve kur politikaları metnini yayınladı. Önümüzdeki dönemde bir parasal sıkılaşma mı, parasal gevşeme mi olacak ya da politika faizi düşük kalırken ya da belki gevşetilirken piyasadaki faizlerin seyri nasıl şekillenecek? Bunları takip edeceğiz. Belki bir erken seçim gündemi yine yurt içinde bu sürekli konuşulacaktır. Olacak mı, olmayacak mı? Bunları takip ediyor olacağız. Dolayısıyla içeride de yine hareketli bir yıl yaşayacağımızı şimdiden söyleyebiliriz. Şimdi ama burada piyasaların çok genel olarak baktığımızda en ana hikaye olarak takip edeceği konunun Fed olacağını düşünüyoruz. Fed, Amerika Merkez Bankası muhtemelen varlık alım programını Mart ayına kadar sona erdirecek ve ardından da bir faiz artırım döngüsüne başlayacak. Şimdi bir grafikle burada Fed'in geçtiğimiz yıllarda politika faizinin nasıl şekillendiğini ve bu politika faizinin işte hangi seviyelere gittiğini geldiğini ve bu dönem içerisinde de zaman zaman yüksek faiz artışları yaşanan dönemleri bize yaşattığında piyasalarda neler olduğunu bir kısaca konuşmak istiyoruz.
Şimdi grafikte şunu görebilirsiniz. Burada 1970'lerden başlayıp bugüne kadar yaklaşık 50 yıllık bir periyodu izliyoruz. 70'lerin sonunda ya da 80'li yıllarda az önce söylediğim gibi orada enflasyonun da yüksek olduğu dönemlerde FED politika faizini bir dönem %20'lere kadar yükseltebilmiş. Yani dolayısıyla da FED faizi hep düşük kalır, %0'larda, %1, %2, %3'lerde seyreder diye bir genel kuralımız yok. Fakat tabii ki 1980'lerden sonra 90'lı yıllardan itibaren FED faizi genel olarak %0, %5 bandında hareket etmiş ve bunun çok büyük bir bölümünde özellikle 2008 krizinden sonraki dönemde de uzun bir süre boyunca faizler çok düşük seviyelerde kalmış. Fakat şimdi grafikte de iki tane dönem dikkatimizi çekiyor. Bunlardan bir tanesi 2004-2006 arası Fed'in sürekli olarak faizleri yukarı çektiği, %1'den %5,25'e kadar <clears throat> yükseltmiş olduğu bir dönem var. Bir de ikinci olarak daha yakın <clears throat> daha yakın zamanda Fed faizinin yine yükseltildiği 2015 sonrası bir dönem var. Şimdi bu dönemlerde bizim borsamızda ne olmuş? Buna biraz bakmak istiyoruz. Çünkü Fed faizi yükseltirse borsaya satış gelir gibi bir ezberi ne kadar doğru olup olmadığına bakmamız lazım. Bu ezberi belki biraz da bozmamız lazım diye düşünüyoruz. Şimdi şu an grafikte 2004'ten 2006 ortalarına kadar Fed politika faizinin %1'den %5,25'e yükseldiği dönem beyaz çizgiyle gösteriliyor. Ve aynı dönemde de Borsa İstanbul 100 endeksinin, işte o zamanki adıyla İMKB 100 endeksinin ve de 2-0 atılmamış, yani 2-0 atılmış ama biz atılmamış haliyle rakamları konuşacağız. Seyrini görüyoruz. Borsanın seyrini görüyoruz. Şimdi Fed burada görüldüğü gibi bir merdiven gibi her toplantıda faizleri 25 baz puan artıra artıra %1'den %5,25'e yükseltti. Yani o dönem bunu da çok iyi bir iletişimle yine yönetiyordu ve neredeyse her toplantıda Fed öncesi alacağı aksiyonu piyasa biliyordu. Şimdi burada neden bunu yaptı? Enflasyon korkusundan öte aslında büyümenin oldukça güçlü seyrettiği bir dönem yaşanıyordu ve güçlü büyüme nedeniyle de ekonomiyi dengede tutmak, enflasyonist etkileri dizginleyebilmek amacıyla Fed faizleri artırım döngüsü içerisindeydi. Fakat Fed faiz artırırken borsaya satış gelir gibi bir korku ne kadar geçerli? Bu grafikten baktığımızda o zamanki değerlerle 15.900 olan bist 100 endeksinin 55 bine kadar, yani 2007 ortalarında 55 bin görüyor. Daha öncesinde de yaklaşık olarak yine 50 binli seviyelere doğru bir hareket yaşıyor. 40 bin, 50 bin arasında doğru yükseldiğini görüyoruz. Dolayısıyla da şunu demek çok doğru olmuyor. Fed faizi artırırsa borsaya satış gelir. Bu çok doğru değil. BIST 100 endeksinde 15 binden 50 bine, 55 bine doğru bir rally yaşanabildiğini bu dönemde görüyoruz. Tabii burada her dönemi kendi koşullarında değerlendirmek lazım. Borsa İstanbul'da bu yükseliş yaşanırken bizde de yurt içinde çok güçlü bir büyüme vardı. Enflasyon konusunda daha çok düşen, azalan enflasyon ya da kontrol altında bir enflasyon dönemi izliyorduk. Merkez Bankası rezervlerimiz oldukça güçlüydü. Türkiye'ye sermaye akımlarının, özellikle doğrudan sermaye girişinin de çok güçlü olduğu bir dönemde. Yatırım yapılabilir ülke notuna doğru ilerlediğimiz, kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye ile ilgili olumlu görüşler paylaştığı bir dönemde. Dolayısıyla da bütün bunların olduğu bir dönemde Fed faiz artırımlarına rağmen borsanın da yükseliyor olması gayet anlaşılır ve kabul edilebilir. Şimdi ikinci döneme geçersek, bu da 2015'ten 2019'a olan dönemde yine Fed'in faizleri yaklaşık olarak %0,025 bandından işte %2-2,5'lara doğru yükselttiği bir dönem. Burada da borsamızda bir yükseliş hareketi görüyoruz. Fakat faiz artırımlarının geldiği belli bir noktadan sonra, yani %1,5-2'lere doğru yaklaştıktan sonra biz borsamızda bir satış baskısı gördük. Bu dönemi de hatırlarsak yine yurt içinde özellikle 2017'deki rallide kredi garanti fonu nedeniyle yaratılan o finansal desteğin çok etkili olduğunu görmüştük. Daha sonra işte 2018'de biraz küresel çaptaki o ticaret savaşlarının içeride etkili olduğunu izlemiştik. Daha henüz pandeminin vesairenin olmadığı bir dönem. Ama yine de şuna baktığımızda görüyoruz ki Fed faizleri %0 civarından %2'lere doğru yaklaştırırken bile biz borsamızda 68 binlerden 120 bine, %100'e yakın iki katına kadar neredeyse bir yükseliş yaşanabildiğini tecrübe ettik. Dolayısıyla da bu iki grafik bize şu ezberi biraz değiştirmek, tekrar gözden geçirmek gerektiğini gösteriyor. Fed faiz artırırsa bu piyasalar için çok negatif olur, borsaya satış gelir. Bunun pek doğru olmadığını, en azından her dönem geçerli olmadığını söyleyebiliriz. Fakat 2022 için konuştuğumuzda, şimdi ilk önce önümüzde nasıl bir patika var, bir tempoyla Fed faiz artıracak diye baktığımızda Mart ayında başlayacak. Şu anki tahminler bu yönde. Mart ya da Nisan gibi başlayacak. Bunu geçmiş videolarımızda konuşmuştuk detaylı bir şekilde. Ve sonra yıl boyunca 2 ya da 3 faiz artışı yapacak. 2023 yılında bir sonraki yılda yine 2 ya da 3 faiz artışı yapacak. Fed üyeleri 3'er faiz artışı bekliyor ya da 2-3 şeklinde dağılım var. Piyasa fiyatlamalarında biraz daha yayılan, yani 2 ya da 3'e daha 2'ye bazı gelecek yıl için daha yakın tahminler var ama bu zaman zaman 3 faiz artırımı şeklinde de şekilleniyor. Dolayısıyla da bu bize neyi getirecek?
Şu anda %0,025 bandında olan FED politika faizi yıl sonunda 0,75 civarında, %1'e yakın. Bir sonraki yılda %1,5'lara doğru bir hareket yapmış olacak. Yani aslında hem 2004-2006 arası periyoda göre ya da 2015 sonrası periyoda göre daha yavaş, daha ağır tempolu faiz artırım süreci yaşanabileceğini görüyoruz. Ki bunlar bugünün beklentileri. Çünkü eğer olur da 2022'nin ortalarında enflasyonun yavaş yavaş gevşemeye başladığı görülürse, büyüme ve istihdam tarafındaki bugünkü güçlü beklentilerin biraz daha sınırlandığı, orada bir momentum kaybı olduğu görülürse bu sefer Fed diyecek ki faiz artırım sürecini bir süre askıya aldım, bekleyeceğim de diyebilir ben. Dolayısıyla da işte o Outlook raporlarının çıkamamasındaki en büyük nedenden biri de bu. Büyümenin gerçekten bu dönemde ne kadar güçlü olduğu, istihdamdaki o pandemi öncesi değerlere, tam istihdam seviyelerine ulaşmış durumdalar ama bunun ne kadar sürdürülebilir olduğu ya da enflasyondaki yükselişin ne kadar sürece geçici mi, kalıcı mı, daha ileri yukarı mı devam edecek? Bu biraz emtia piyasalarına bağlı, başka etkenlere bağlı, pandemiye bağlı. Ve dolayısıyla da bunlardaki öngörülebilirliğin zorlukları nedeniyle bugün geleceğe dair tahminleri yaparken de biz de biraz zorlanıyoruz açıkçası. Ama değerlemeler bazında Borsa İstanbul için, şirketlerimiz için tabii ki şu anda bize rehberlik edebilecek bazı rakamlar var. Şimdi biraz da onlardan bahsetmek istiyorum. Öncesinde şunu da bir hatırlatalım. Bu grafiği daha önceki videolarımızda paylaştık. Bir hatırlatma olarak tekrar buraya koyduk. Ekranda gördüğümüz grafik yabancı yatırımcıların Türkiye'de taşıdıkları hisse senedi stok miktarını gösteriyor. Borsa İstanbul'daki pozisyon büyüklüğünü gösteriyor diğer bir ifadeyle. Bu her hafta Perşembe günü saat 2.30'da Merkez Bankamız tarafından açıklanan bir veri ve 2005'ten bu yana baktığımızda önce zirveleri konuşursak zaman zaman yabancı yatırımcıların Türkiye'de 60 milyar, 70 milyar, 80 milyar dolara yakın pozisyon büyüklükleri taşımış olduğunu, fakat 2013'ten beri sürekli azalan bir tempoyla, ara ara yükselse de trend olarak aşağı gelen bir tempoyla 20 milyar dolara kadar bu dönemde pozisyon büyüklüğünün gerilediğini görüyoruz. Son rakamlarda bu civarda kalmayı sürdürüyor. Aslında bu da baktığımızda 2005'ten bu yana en düşük yabancı pozisyon büyüklüğü. Dolayısıyla da yabancıların Türkiye'de daha fazla pozisyon azaltmak için pek fazla bir yeri yok gibi gözüküyor. Hani eğer MSCI dünya endekslerinde ya da MSCI gelişen ülke endekslerinde Türkiye'nin ağırlığı daha da düşmezse, ki hani şu anda orada da tarihi en düşük seviyelerdeyiz. Dolayısıyla da aslında yabancıların bizdeki pozisyonlanmasında da olabilecek en düşük seviyelerde olduğumuzu görüyoruz. Şimdi buradan BIST 100 endeksi ile ilgili bir son bir bakış, son bir grafik paylaşacağım. Yine bu ekrandaki grafik 2017'den bu yana bist 100 endeksi ile ilgili hedef değer analist ortalamalarıdır bu rakam. Yani Türkiye ile ilgili raporlar yayınlayan çok sayıda farklı yerli ve yabancı bağımsız kurum var. Bu kurumların açıkladığı hedef değerlerin bir ortalaması. Son dönemde bu hedef değer 12 aylık vade için baktığımızda 2070 civarında bir endeks hedefine işaret ediyordu. Bizim buradaki kurumsal hedefimizin 2500 olduğunu burada hatırlatalım. Yakın zamanda çıkardığımız strateji raporumuzla bist 100 endeks hedefimizi biz 2500 seviyesine yükselttik. 1875 puandan 2500'e yükseltmiştik. O raporda bir de şunu paylaştık. Bunu da hatırlatalım. Önemli bir parametre çünkü. Dolar kurundaki her %10'luk değişim hedef fiyatımızda %6 oranında aynı yönde bir değişime sebep oluyor. Yani kurdaki her %10'luk artış bist 100 endeks hedefimizi %6 yukarı çekiyor. Kurdaki her %10'luk azalışsa bist 100 endeks hedefimizi yaklaşık %6 aşağıya çekiyor. Rapor yayınlandığı tarihte kur 15 lira civarındaydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla da kurun şu anki değerinin işte <clears throat> 15 liraya doğru, 15 liraya göre olan yüzdesel değişimi üzerinden kur endeks hedefimiz üzerinde bir düzeltilmiş değer hesabı yapılabilir. Fakat grafiğe tekrar bakarsak burada şunu göreceğiz. 17 Aralık'tan sonra borsamızda yaşanan çok sert satışa rağmen henüz endeks hedeflerinde bir aşağı yönlü revizyon görmüyoruz. Bu revizyonlar tabii bu kadar hızlı gelmez. Bir revizyon olacaksa eğer, bilmiyoruz. Yukarı yönlü bir revizyon da gelebilir, endeks hedefleri yukarı da çekilebilir, aşağıya da elbette çekilebilir. Bunu bilmiyoruz şu anda. Yani başka kurumların nasıl analizler yapacağını bilmiyoruz ama bizim görüşlerimize paralel analizler yapılırsa endeks hedeflerinin yukarı doğru yavaş yavaş gitmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu grafikte de görüldüğü gibi bu son satışa rağmen endeks hedefi hala yukarıda kalmayı sürdürüyor. Bu da aslında borsamızla ilgili değerlemeler bazında, şirketlerin hedef fiyatları bazında olumlu görünümün sürdüğüne işaret ediyor. Grafikler üzerinden bizim paylaşacaklarımız bu kadar. Biraz böyle 2022'ye girerken neler olabilir, neler beklenebilir ve bunun hem FED hem de bizim borsamız tarafında neler gösterebileceğine dair bir özet geçmeye çalıştık. İleride yaşanabileceklere, gelişmelere göre de tabii ki güncel görüşlerimizi paylaşmaya devam ederiz.
Evet Serhan Bey, çok teşekkür ederiz 2022'ye dair değerlendirmeleriniz için. Yatırım Finansman YouTube kanalımızı takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkese bol kazançlar ve şimdiden iyi yıllar dileriz.
Mutlu yıllar.